Böyle altından varakla yapmışlar Hacı abi. Hacı abi olmadığımız masa yok. Çok değişik farklı farklı restoranlar var burada.
Bu sokaktaki restoranlarda bir yemek sipariş ettiğinizde dikkat edin diyorlar. Selam arkadaşlar. Bugün Brüksel gezimizin ikinci gününe hoş geldiniz diyorum. Bugün ikinci gününde gezeceğimiz bir sonraki rotaları göstereceğiz sizlere. Hadi bakalım beraber gezmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, arkamda Saint Michael ve Saint Gudula katedralini görüyorsunuz. Bu katedral Brüksel için gerçekten çok büyük bir anlam var. Sadece Brüksel değil, Belçika için de kesinlikle öyle. Bu ki katedralin aslında olayı arkadaşlar, Belçika'da biliyorsunuz monarşiyle yönetilen bir ülke ve bu bir kraliyet ailesi olduğu <laughs> anlamına geliyor. Bu kraliyet ailesinin taç giyme törenleri bu katedralde yapılıyor. Yani kralların taç giyme törenleri bu katedralin içerisinde yapılıyor. Katedral gerçekten çok eski. 13. yüzyılda yapımına başlanmış ve 15. yüzyılda tamamlanmış. Barok mimarisinin en büyük örneklerinden bir tanesi olarak görülüyor bu şehir içerisinde. Grand Place'te de olduğu gibi. Ve bundan dolayı çok büyük bir önemi var diyebiliriz. Ve aynı zamanda çevresinde bazı arkeolojik kazıların da yürütüldüğünü söyleyebiliriz. Ve buradan çıkartılan kazılardaki sonuçlar da bize Brüksel'in aslında ve bu güzel yapının geçmişini biraz daha aydınlatıyor diyebiliriz. Ve arkadaşlar kilise hani neden Michael ve Gudula diye sorabilirsiniz kendinize. Bu aslında iki tane aziz Brüksel şehrinin korucuları olarak biliniyorlarmış. Dolayısıyla bundan dolayı da katedralin adına Saint Michael ve Saint Gudula'nın isimleri birlikte verilmiş diyebiliriz. Ve şimdi isterseniz bir içeriye de kısaca bir bakalım. Tam arkamdaki abi de Saint Michael'mış arkadaşlar. Şöyle önünde isterseniz mum yakabiliyorsunuz falan. Öyle altından varakla yapmışlar Hacı abi. Arkamda gördüğünüz abla da Saint Gudule. Öyle mi okunuyor adı? Tam olarak ondan emin değilim ama. Bir tarafta Saint Michael vardı, bir tarafta da Saint Gudule var. Onların ikisini de burada zaten önünde. İsterseniz onlara mum yakabiliyorsunuz falan, öyle adetleri herhalde. Mum yakıyorlar işte. Ondan da para alıyorlar. Öyle dini vecibeler yerine geliyor. Burası güzelmiş, hoş bir yer. Kesinlikle bence görün yani. Buraya geldiğiniz zaman zaten o Old Town kısmından bir 5-10 dakika yürüme mesafesinde. İçerisi bedava zaten, o da güzel. Yani buraya gelip gezebilirsiniz. Şimdi bakalım bir sonraki durağımızda nereye gidiyoruz? Arkadaşlar şimdi De Bruges'dan biletlerimizi aldık. Şöyle göstereyim size. Toplamda 10 euro tuttu gidiş dönüş bilet. Sağ olsun arkamızdaki gişelerdeki abi bize verdi zaten.
İki kişi.
İki kişilik bilet verdi. İki kişi toplamda 10 euroya gidiş dönüş Atomium'a gidip gelebileceğiz. Şöyle bir de bize nasıl ulaşmamız gerektiğiyle ilgili şöyle bir şey verdi. Burada biz zaten Gare del Quest Erasme Beekant tarafına doğru gideceğiz. Beekant'te bir aktarma yapacağız. Sonra Roi Baudouin tarafına doğru giderken Heysel durağında ineceğiz. Dediğim gibi iki kişinin bileti 10 euro gidiş dönüş çok iyi geldi bize. Çünkü sadece merkezden direkt Atomium'a gitmek istersen taksiyle 25 euro falan öyle bir para gösteriyor. O yüzden toplu taşımayla gitmekte fayda var. Buraya gelin, arkamdaki bu kiosklara, yani buradaki abileri sorarsanız onlar size direkt yardımcı oluyorlar ve bu kartı veriyorlar zaten. Dolayısıyla çok rahatlıkla gidebilirsiniz diyelim ve yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Beekant'a geldik. Beekant'tan 6 numaralı hatta aktarma yapacağız ve oradan da Atomium'a doğru devam ediyoruz yolumuza. Evet arkadaşlar, şimdi metrodan indik Heysel durağında. Zaten duraktan, şu arkamdaki duraktan çıktığım anda da şurada koskocaman Atomium gözüküyor. Şimdi biz de onun yakınına doğru gidelim bakalım nasılmış burası. Bunun tarihiyle ilgili de birkaç bilgi veriyor oluruz size. Evet arkadaşlar, arkamda Atomium'u görüyorsunuz. Atomium 1958 yılında André Waterkeyn tarafından Brüksel Dünya Fuarı için tasarlanmış olan modern mimari bir yapı diyebiliriz arkadaşlar. Aslında temel olarak buranın bize gösterdiği şey bir demir molekülünün aslında 165 milyar kat büyütülünce nasıl gözüktüğünü arkamdaki yapıya bakarak çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bir de aynı zamanda yapının en üstündeki atomlardan bir tanesinin içerisinde de hem şehri panoramik izleyebileceğiniz hem de yemek yiyebileceğiniz çok güzel bir restoran da mevcut diyelim ve şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, Atomium'un içeriye giriş ücreti 16 euro eğer adultsanız. Eğer öğrenciyseniz de bu da 12 euroya kadar düşüyor fiyat. Buranın olayı aslında şu birazcık. Burada merdivenler ve asansörler yardımıyla en üstteki atoma kadar ulaşabiliyorsunuz. Ve en yukarıda da bir tane panoramik izleme yapabileceğiniz şehri bir alan mevcut. Part 2'de aslında temel olarak şunu gösteriyor size şurada aşağıda bakarsak eğer. En yukarıya çıkabilmek için 80 basamak yukarı çıkman gerekiyor. Aşağı inerken de 167 tane varmış. Yani şehri yukarıdan panoramik izleme fikriniz de varsa burası güzel bir seçenek olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Evet arkadaşlar, Atomium'dan çıktıktan sonra hemen ufak bir yürüyüşle eğer buraya metro ile geldiyseniz metro durağına zaten şu şekilde arkamda görebileceğiniz Mini Europe'u bu şekilde hani zaten arkamdaki metro durağından da gidebileceğinizi gösteriyor size. Biz de şimdi bu yolu takip edelim bakalım.
Şimdi Mini Europe'a geldik. Mini Europe minyatürlerin olduğu alanlar. Atomium'un hemen yan tarafında bulunuyor. Fiyatı 23 euro. Kişi başı 46 euro verdik şu an giriş için. Eğer Atomium ve Mini Europe'u beraber satın almak isterseniz de fiyatı kişi başı 32 euroydu. Biz onu tercih etmedik. İsterseniz de onu da tercih edebilirsiniz.
Türkiye'de eğer Miniatürk'e gittiyseniz daha önce oradaki hani bizim çok eski yapılarımızı Ayasofya'yı falan böyle 25'te 1, 30'da 1 katına küçültüp yapıyorlar ya. Aynı şey sadece Avrupa versiyonu. Avrupa Birliği üyesi bütün üye ülkelerin tamamından bir parça var burada. Önemli işte mesela önemli limanlar, onun haricinde önemli kaleler, yapılar, her şey burada farklı farklı şekilde bize gösterilmiş. Şu orta tarafta da küçük bir Eyfel Kulesi var. Ona da gitmek istiyorum. Aynı zamanda Cansu'cum senden ricam Atomium'a ne kadar yakın olduğunu da şöyle gösterir misin bu tarafa doğru? Evet, şimdi isterseniz devam edelim arkadaşlar içeriye. Bakalım ne tür ilginç şeyler var. Size göstermeye çalışalım. Her ne kadar yurt dışında olsak da değerimiz her yerde bak. Acaba olmadığımız masa yok. Olmadığımız masa yok. Burası Brüksel, Belçika'nın başkenti ve Turkish Airlines'a bakıyorsunuz. İnanılır gibi değil. Evet arkadaşlar, biz buraya gezdik, bitirdik.
Tamam.
Şimdi çıkış da şu şekilde gözüküyor. Burada Spirit of Europe'un arkasından direkt çıkış var zaten. Yani arkadaki <laughs> manzaramız Atomium manzaralı, böyle güzel bütün Avrupa şehirlerini, önemli Avrupa şehirlerinin içerisindeki önemli yapıları burada bir modelini ortaya koymuşlar, bir model yapmışlar. Bence gelip deneyebilirsiniz. Biraz fiyatı fazla. Bir müzeye göre fiyatı gayet fazla yani 25, yani 23 euro çok pahalı bence. Ama yine de eğer daha önce başka şehirleri görmediyseniz bu güzel yapıları burada minyatür halinde onları da görmek güzel oluyor diyelim.
Bu alanı gezmeye biz yaklaşık 2 saat 2 saat harcadık. 2-2,5 saatte böyle yavaş yavaş fotoğraf çeke çeke gezebilirsiniz. Unutmayın yani bu süreyi harcayacağınız için erkenden buraya gelmekte fayda var.
Bu arada arkadaşlar biz Harlequin Grand Place Otel'de kalıyoruz. Burası Grand Place'e de gerçekten çok yakın. Tam şehrin merkezinde diyebiliriz. Eğer yolunuz düşerse, yani eğer bu bölgede otel bakıyorsanız buraya da değerlendirebilirsiniz. Gayet tertemizdi her şeyi. Gym her şey de var. Gayet güzel. Kahvaltı da dahil diyelim. Ve şimdi bir sonraki lokasyonumuza doğru devam edelim.
Şimdi arkadaşlar Rue de Boucher, yani Kasaplar Sokağı diye bir sokağa giriyoruz. Bunun olayı birazcık buradaki restoranların çok böyle güvenilir olmaması. Dolayısıyla diyorlar ki dışarıdan gördüğünüz şekliyle içeriye girerseniz hayatınızın en kötü yemeğini yiyip çıkabilirsiniz diyorlar. Buranın yani olayı biraz da o. Fakat şöyle biraz arkama doğru bakarsan insanların da hep oturduğunu görebilirsin yani. Hiç kimsenin de umurunda değil gibi duruyor. Ama çok değişik farklı farklı restoranlar var burada. Şimdi size biraz onları göstereyim. Ama bu çok hareketli bir caddeymiş burası ya. Bayağı hareketli caddeymiş yani. Şimdi şöyle bir bakalım neresiymiş burası. Buraya neden böyle bu kadar kötü demişler bilmiyorum. Baksana bu kadar da yoğun, dolu, döner möner yapan yerler var bak solda. Bak şöyle döner yapıyor abi burada. Şimdi devam edelim. Yani bu cadde komple dikkat edilmesi gereken cadde diyorlar. Burada değişik böyle La Terrassa falan diye. Burası otel herhalde ya. Böyle değişik oteller, barlar, İçeride keman falan çalıyorlar, bir şeyler yapıyor. Yani mekanlar dışarıdan çok harika gözüküyor bu arada. Ha. Hani girmeyin etmeyin demişler ama acaba sadece ismi mi var ya böyle? Ben yani bilmiyorum. Hiç bilmesem burada bir restorana dalardım diye düşünüyorum.
Güzel görünüyor, evet.
Güzel gözüküyor çünkü.
Benim yorumum şu şekilde: bu sokaktaki restoranlarda bir yemek sipariş ettiğinizde dikkat edin diyorlar. Bu restoranlar kötü mü iyi mi yorum yapamam ama Google yorumlarına, yani buraya gelip deneyimlemiş insanların yorumlarına bakarak hani dikkat etmem gerekir. Sadece ben bunu düşünüyorum.
Evet, bence de öyle. Yani değişik tarihi bir şey de var tabii. Bir dokusu da var diyelim.
Evet. Bugünkü Brüksel gezi serüvenimizin sonuna geldik. Teşekkür ederiz bizi buraya kadar izlediğiniz için. Takipte kalın, bizi takip edin. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere.
Görüşürüz, bay bay.